Herkes yakan top vardı, oynardık çünkü birbirine atıyor topu ve yok, yani net bir açıklama yok. Nasıl değerlendiriyorsunuz Turhan Çömez? Yani bir kere çok aşikar bir takım bulgular var, belgeler var elimizde, kapatılmış, tekrar açılmış, izin verilmiş, izinler alınmış, dava edilmiş ama ödenmiş ve susturulmuş birileri falan, böyle şeyler ama ne görüyorsunuz?
Dün bu olayı duyduğumda bir an yıllar önce e, Güney Afrika'da çalıştığım günlere döndüm. Johannesburg'da çalıştım bir süre ben sürgün yıllarımda. Orada büyük bir travma hastanesinde çalıştım. Sabah işe giderken uzun bir yol kat ederdim. Önce zengin muhitten geçerdik. O ülkeyi işgal etmiş. O ülkenin zenginliklerine konmuş, madenlerine konmuş. O inanılmaz malikanelerin önünden geçerdim. Bir malikanenin önünden on beş dakika, yirmi dakika araba kullandığım olurdu. O devasa, inanılmaz bir lüks hayat. Bunların Ece Hanım hiçbirisi Güney Afrikalı değildi. Hepsi batılıydı. Ve gelmişler o ülkenin madenlerine konmuşlar, o ülkenin zenginliklerine konmuşlar. Ve orada e, dünyanın en zengin altın ve değerli taş madenlerine sahip olmuşlar. Sonra hastaneye ulaşırdım. Hastaneye gittiğimde zavallı, oranın yerlisi, o toprakların çocukları, zavallı aç insanlar hastanede sefil bir şekilde tedavi beklerlerdi. Onu hatırladım. Bu bağrı yanık Anadolu insanı, bu Anadolu çocukları yirmi bin liralık bir maaş karşılığı hayatlarını bu kadar riske etmek zorundalar mı? Böyle bir kaderi hak ediyor muyuz biz? Böyle bir felaketi hak ediyor muyuz? Bakın bu maden kazasının bir fotoğrafı çekilse bu aslında bir Türkiye özeti. Ya da Erdoğan'ın rejiminin özeti ya da Türkiye yüzyılının özeti. Ben böyle değerlendiriyorum. Bir kere bu teknoloji artık dünyada hiçbir gelişmiş ülkede kullanılmıyor. Demode ve birçok ülkede yasak. Siyanürle bunu yapamıyorsunuz. Madde bir. Yasak. Kim neye izin verdi? Uğur Bey çok güzel altını çizdi. Deprem bölgesinde siyanürlü maden aramaya izin vermişsiniz. Önce bir yerli şirket var. Yerli şirkete yabancı bir şirket geliyor, entegre oluyor. Şimdi burada felaketler arka arkaya geliyor. Cumhurbaşkanı'nın ya da zamanın başbakanının damadı bu şirketin C E O'su. Bakın gelişmiş bir ülkede bu fotoğraftan bir kare, şimdi birkaç kare sunacağım size, bir kare gerçekleşmiş olsa ne o iktidar görevde kalabilir, ne sorumlular görevde kalabilir. Hepsi istifa etmek ve yargı önünde hesap vermek zorundadırlar. Günün sonunda Türkiye büyük bir çevre felaketiyle karşı karşıya, yitip giden canlar var. Hala umutla bekliyoruz. İnsanların çektiği acılar var. Ve bütün bu dram, bütün bu dram aslında çok ağır bir tablo ve bunun sorumlularının tek tek hesap vermesi lazım.
Şimdi tabii gelişmiş ülkelerde birileri öldüğünde birileri e, hemen istifa ediyor.
Hesap verir, istifa eder, hesap verir.
Ama burada birileri istifa ederse ölür diye tahmin ediyorum.
Geleceğim, tabii, tabii geleceğim.
Yani çok büyük fark var maalesef.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Şimdi yasaklanmış bir arama e, metodu.
İkincisi vergi affı söz konusu. Muhabirimiz e, ve sizler paylaştınız. Vergi affı söz konusu. Bu kadar büyük bir firma yüz küsür milyon dolarlık yatırım yapmış ama e, firmanın C E O'sunun İngilizce mülakatını okudum. dört milyar dolarlık bir gelir elde ediyor. Bakın korkunç bir gelir, inanılmaz. Türkiye açlık ve sefaletle boğuşuyor. Birilerinin cebine bu ülkenin altınları boca ediliyor.